Arkadaşlar, devam ediyorum. Bölüm ikinci. Şimdi bildiğiniz gibi benim hakkımda yirmi bir Nisan iki bin dokuzda Rusya'da, Rusya'nın en çok satılan gazetesinde Komsomolskaya Pravda gazetesinde yaklaşık bir sayfa benim fotoğrafım ile dünya hükümdarı üniformamda doktor raporu yayınladı. Rusça orada yazılmış. Это поистине эксклюзивный экземпляр. Türkçe anlamı. Bu adam sıra dışı bir person. Tekrar Türkçesini altını çizeceğim. Bu adam sıra dışı bir person. <laughs> Ya ben deli değilim ki. Şimdi A K P istedi Rusya'da, Almanya'da, Türkiye'de, bütün dünyada beni deli olarak göstermek. Çünkü A K P'yi Tayyip Erdoğan benden başka kimseden korkmaz. Arkadaşlar. <laughs> Zaten Rusça'da orada yazılmış Semirni Monarh, yani Semirni Monarh Türkçe dünya hükümdarı. Yani kendini dünya hükümdarı iddia eden Rus Türk dilinde yazan şair, şair hakkında rapor, rapor çıktı, doktor raporu. Bu adam sıra dışı bir person. <laughs> Yani ki benim dünya hükümdarı olduğumu tımarhanede ispatladılar yani ki. Tespit ettiler. Tarihte kalacak. Ben o gazetenin çıkışı da var bende yani ki. Tarih için. yirmi bir Nisan iki bin dokuzda <laughs> beni istediler bütün dünyaya deli olarak göstermek ama sonuçta benim dünya hükümdarı olduğum ispatlandı. Arkadaşlar bakın iki bin on birde yeni o tımarhaneden çıkmıştım, Moskova'daydım. Benim Facebook sayfama A K P Gençler Kolları Başkanı Facebook'ta bana bir sayfama yazdı. Dedi Yaşar Bey, lütfen gelin Ankara'ya, Tayyip Erdoğan'dan özür dileyin, Tayyip Erdoğan'ın elini öpün ve biz size İstanbul'da Boğaz manzaralı en az üç milyon dolar değerinde olan bir köşk veya villa hediye ederiz. Milletvekili olursunuz A K P'den, bütün televizyonlarda, gazetelerde çıkarsınız. Yani ki size her türlü destek bizimle olsanız. Ben de dinledim, cevap yazdım. Dedim hayır, ben kimsenin elini öpmem, kimseden de özür dilemem. Ama zaman gelecek, Recep Tayyip Erdoğan benim ellerimi değil, dizlerinde benim ayaklarımı öpecek. Cevap yazdım. Yalan söylemiyorum bakın. Ben gök tengriye inanan insanım. Dedim Recep Tayyip Erdoğan zaman gelecek, benim ellerimi değil. Ben onun kirli dudakları benim elimi öpemez. Benim dizlerinde, benim önümde, benim ayaklarımı öpecek. Layık, layık, layıkım. Gök tengriye tabi. Arkadaşlar, dünya hükümdarı.